Arkadaşlar bugün İzmir Buca Gölet'teyiz. Kesmiş.
Ben şaka mıyım?
Tarih yazanları.
Kadar video falan çekiyoruz. Siz
Altı baklavası var ha. Çok korkuyorum ama.
Gelse adım bana Paris'ten.
Adamı severler demedik mi şaşkın? Evet, biz örnek bir kanal olduğumuz için sigara içmeyin arkadaşlar. Sedat arkadaşımız içiyor olabilir ama siz sigara içmeyin tabii ki de.
Bunu evde denemeyin.
Güzel bir nesil olarak büyüyelim.
Evet.
Sigara içmeyin. Böyle eğlence merkezlerine gelin ve eğlencenize bakın.
Devam ki.
Oo, bunlar uçuyor. Ben buraya girsem var ya, ben şu yarada yere düşerim büyük ihtimalle. Tabii düşmemek için tüm ekipmanlar sağlanılıyor ama ben kesin düşerim yani. Ya Allah için bir taneyi seçin artık. Binin yani.
Şeye binelim. Bunun adı neydi?
Gırmaçık. <laughs> Korktu, yemin ederim korktu. Bir de diyor
Trenden korkan demire binmez.
<laughs> Şimdi piyasa yapacağız.
Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir.
Gözlük takılı. Tez birde. Benim de tezi değiştirme de. Aa!
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Kaleci bu gitmiyor. Ha. <laughs> Hani.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Oo, no. What the fuck bro?
on dokuz yaşındayım, yakışıklıyım. Babam emekli, S S K Baykur.
Adamı severler demedik mi şaşkın? <laughs> Niye kenardan kenardan gidiyorsun? Ortaya sürsene. Ya sen sen niye şey yapmıyorsun, bize sürmüyorsun?
Ben tam öğrendim kullanarak.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlele.
Araba böyle sürüyor.
<laughs> Adamı severler demedik mi şaşkın?
Gondol çok basit bir şey yani. Gemi. Arabadan daha basit. İzleyin göreceksiniz ne kadar eğlenceli.
Korkuyorum o kadar. <laughs> İlk deneyim.
Gondol öncesi duygu düşünce.
İyi iyi ya, normal.
Bu işler bizi bozar baba. Biz tekneci değiliz, biz arabacıyız, şaşkın.
Aa, seni yayarım yayarım.
Ben seçmem sarı esmer, dostum nimet seçilir.
Çok korkuyorum ama çok hoşuma gittiği için gene denemek istediğim şey. Daha önce de bindim ama olsun gene bineceğim. Heyecanlıyım.
Gelse yanım bana, Paris'ten. Lafla gemi yürümez. Biz gemileri yürütmüyoruz, uçuruyoruz.
It's the motherfucking D R.
Bir tane arkaya oturmuşlar. İfadeni çok merak ediyorum. <laughs> Abi bizi indir diyorlar bir de, Allah'ım yarabbim. Muhammed'in yüzünü görmeniz lazım. Abi böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Maho! Muhammed, Muhammed. Maho!
Abi lütfen dur abi.
Abi lütfen dur abi.
Abi lütfen.
Duygu düşünce.
Ay güzeldi ama korkutucu.
Çok eğlenceliydi. Yaptıklarımdan pişman değilim ya. Aklım hala buna girememekte.
Ya seveceksin ya terk edeceksin.
Duygu.
Ayaklarım titriyor. Ben bir daha yemin ederim asla binmeyeceğim. Asla binmeyeceğim.
Ya bir şey yapıyordu abi.
Benim oğlum sakattır.
Sen kime kızıyorsun? Altı baklavası var ha. Göbek.
Ters ev.
İzmir tam bozulmuş gençler. Ters ev mi olur amına koyayım?
<laughs> evin, evin bile tersine.
<laughs> İzmir bozulmuş.
Dünya tersine döndü Allah'ım.
Ben bazen diyorum ekibi değiştirmem lazım çünkü
Komple.
Çek.
diyorlar ondan çok yaramıyor.
Komple kendisini bile değiştireceğiz.
Plakası bile tersi.
Şuna binecekmiş. Ona binecekmiş. Gerçi o çocuklar için olan bir şey de yine de korkutucu, havada takla falan bir şeyler atıyor. Ürkütücü yani. Oha Celal var ya, bu manzara bile seni yakışıklı çıkarmış, inanabiliyor musun?
Normalde yakışıklı değil.
Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben.
Şimdi ben arkadaşlara özlü söz söyleyin, şu manzara karşısında bir tane özlü bir söz söyleyeyim dedim. Bana söyledikleri tek şey varsa bizden iyisi o da bizden birisi, Allah'ın kekosu. Yani bir tas kra taş <laughs> tas kafa tıraşın eksik yani. Öyle
Lan senden bahsediyor.
Hayatı ya yaşarsın ya yazarsın. Ben yazdım, siz yaşayın.
Kapat. Burası Dubai gibidir ha.
değil.
Yemin ederim Dubai gibi.
Oo <laughs> Dubai gibi yalana bak.
Bence güzel, bence komik.
Arkadaşlar Sedat'ın Instagram'ını aşağıda bulmayabilirsiniz çünkü çok şey söylemeyeceğim.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Arkadaşlar sizden ricamız, bu kadar emek veriyoruz, bu kadar video falan çekiyoruz. Siz <laughs> sizden kanala abone olmanızı istiyorum.
Bağırma, bağırma ya.
Ve beğenmenizi istiyorum videoyu.
Melek hepsi böyledir.
Ve video hakkında bir yorumunuz varsa da aşağıya yorumlar kısmında belirtirseniz sevinmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>
Öyledir.
Yasaklanan enerji içeceği <laughs> reklamı.